zindan iki ece Mehmet'im lafta Baba katiliyle baban bir safta Bir de geri adam boynunda yafta Halimi düşünüp yanma Mehmet'im Kavuşmak mı? Belki daha ölmedim Avlu bir uzun yol tuğla döşeli Kırmızı tuğlalar altı köşeli. Bu yolda tutuktur hapse düşeli. Git ve gel. Yüz adım. Bin yıllık konak. Ne ayak dayanır buna ne tırnak. Bir alem ki gökler boru içinde, akıl olmazların zoru içinde, üst üste sorular soru içinde. Düşün mü, konuş mu, sus mu, unut mu? Buradan insan mı çıkar, tabut mu? Bir idamlık Ali vardı, asıldı. Kaydını düştüler, mühür basıldı. Geçti gitti, birkaç günlük fasıldı. Ondan kalan boynu bükük ve sefil bahçeye diktiği üç beş karanfil. Müdür bey dert dinler, bugün maruzat. Çatık kaş, hükümet dedikleri zat. Beni Allah tutmuş, kim eder azat. Anlamaz yazısız pulsuz dilekçem. Anlamaz ruhuma geçti bilekçem. Saat beş dedi mi bir yıltıcı zil. Sayım var Malta'da hizaya dizil. Tek yakun içinde yazıl ve çizil. İnsanlar zindanda birer kemiyet. Urballarla kemik, mintanlarla et. Somurtuş ki bıçak, nara ki tokat. Zift dolu gözlerde karanlık kat kat. Yalnız seccademin yüzünde şefkat. Beni kimsecikler okşamaz madem. Öp beni alnımdan. Sen öp seccadem. ÇAYCI Getir ilaç kokulu çaydan. Dakika düşelim senelik paydan. Zindanda dakika farksızdır aydan. Karıştır çayını zaman erisin. Köpük köpük duman duman erisin. Peykeler. Duvara mıhlı peykeler. Duvarda başlardan yağlı lekeler. Gömülmüş duvara baş baş gölgeler. Duvar, katil duvar, yolumu biçtin. Kanla dolu sünger, beynimi içtin. Sükut, kıvrım kıvrım uzaklık uzar. Tek nokta seçemez dünyada nazar. Yerinde mi acep ölü ve mezar? Yeryüzü boşaldı, Habersiz miyiz? Güneşe göç var da kalan biz miyiz? Ses demir, su demir, ekmek demir. İstersen demirde muhali kemir. Ne gelir ki elden? Kader bu, emir. Garip pencerecik, küçük, daracık. Dünyaya kapalı, Allah'a açık. Dua, dua eller kırıncalanmış. Yıldızlar avuçta, gök parçalanmış. Gözyaşı bir tarla, hep yoncalanmış. Bir soluk, bir tütsü, bir uçan bu iplik ki incecik örer boşluğu. Ana rahmi zahir şu bizim koğuş. Karanlığında nur yeniden doğuş. Sesler duymaktayım, davran ve boğuş. Sen bir devsin, yükü ağırdır devin. Kalk ayağa, dimdik doğrul ve sevin. Mehmed'im, sevinin, başlar yüksekte. Ölsek de sevinin eve dönsek de. Sanma bu tekerlek kalır tümsekte. Yarın elbet bizim, elbet bizimdir. Gün doğmuş, gün batmış, ebed bizimdir.